TRT Türk ekranından Balkan Sözlüğü programından herkese merhaba. Ben Elif Sena Demiroğlu. Balkanlarda kullanılan ve bize hiç de yabancı gelmeyen özel kelimeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bakalım bugün hangi kelimeler bizleri bekliyor? İlk kelimemiz özellikle avcılıkla uğraşanların tanıdığı veya muhakkak kulağına çalınan bir kelime. Kulağına çalınan dedim değil mi? O da başkaları konuşurken kendisi de duymuş olmak anlamına gelen çok güzel bir deyimimizdir, paylaşmak istedim. Dönelim kelimemize. Türk Dil Kurumu'na göre avcı kulübesi veya bostanda yapılan bekçi kulübesi anlamlarına gelen güme kelimesi Balkan coğrafyasında özellikle de Bulgarca'da benzer anlamlarda kullanılıyor. Kelimenin bir diğer anlamı ise cevizli sucuk, içerisine kuru yemiş veya meyve konularak yapılan hamur işi yemek olup gerçekten harika bir lezzete sahip olduğunu söylemek gerekir. Ha bu arada güme deyince bazılarımızın aklına ülkemizde sık kullanılan güme gitmek deyimi gelebilir. Bahsetmiş olduğumuz güme kelimesiyle bu deyimin bir alakası yoktur ama. Bu deyimdeki güme kelimesinin Osmanlı döneminden kalma bir hapishane terimi olduğunu söyleyelim. Evet, herhalde güme bahsini kapatabiliriz. İkinci kelimemize devam ediyoruz. Sıradaki kelimemiz tor. Anlamından çok söyleyişi itibariyle bana gerçekten de ilginç gelen bir kelime bu. Türk Dil Kurumu'na göre birinci anlamı sık gözlü ağ olan tor kelimesi işe alışkan olmayan, yabani, toy, acemi kimse, çekingen, utangaç veya olgunlaşmamış ham anlamlarına da gelmektedir. Ayrıca Fransızca kökeniyle bir matematik terimi olarak bir dairenin kendi düzleminde bulunan fakat merkezinden geçmeyen bir doğru çevresinde dönmesiyle oluşan cisim anlamlarına sahip olduğunu da söyleyelim. Balkan coğrafyasında ise Türk Dil Kurumu'nun birinci anlamından hareketle işe alışkın olmayan manasına sahip olduğunu görmekteyiz. Çevremden bazı insanlara tenetor insansın bre diye kızan birilerini çok duyuyorum. Balkan kökenli olduğumdan kaynaklı herhalde. Üç harfli kısa bir kelime tor. Ama anlamları ne kadar fazla. Bugünkü üçüncü kelimemize geldi sıra. Canı çekecek olanlardan şimdiden özür dilerim. Türk Dil Kurumu'na göre karanfilgillerden ekin tarlalarında biten, yaprakları karşılıklı, çiçeği pembe mor renkte zararlı bir bitki veya vücutta kara renkli kabarcıklara sebep olan bir hastalık ya da koyunlarda görülen bir hastalık türü anlamlarına gelen karamık kelimesi Balkanlarda olmuş karamık. Ayrıca kara tanecik şeklinde bir buğday paraziti anlamının da Anadolu'da kullanıldığını söyleyelim.
Dikkat ettiyseniz birçok kelime Balkanlar ve Anadolu arasında ortak veya benzer anlamlarda. Sadece söylerken biraz daha farklı söylüyoruz. Karamık derken aslında böğürtlen dendiğine şahit olabilirsiniz. Rengi, kokusu, tadı ne de hoştur değil mi? Yalnız toplarken dikkat edin, elinize dikenleri batmasın. Ha bir de lekesi çok zor çıkar benden söylemesi. Bugünkü dördüncü kelimemiz bazılarımıza çok tanıdık gelecektir. Hatta işte ben böyle biriyim diyebilirsiniz. Veya demeseniz bile çevrenizde muhakkak böyle birileri vardır. Sıradaki kelimemiz pipirik. Türk Dil Kurumu'na göre gereksiz yere titizlik gösteren, kuşkucu veya yaşlı ve güçsüz kimse ya da harap, bozuk ve virane anlamlarına gelen bıldırcın kelimesi Balkan coğrafyasında pipirik olarak karşımıza çıkıyor. Yine bir harf düşmesiyle özel bir kelimenin kullanımda olduğunu görüyoruz. Pirikli veya pimpiri gibi söyleyişlere de sahip olan bu kelime evhamlı kimseleri tarif ederken kullanılan çok yerinde bir kelimedir. Vallahi benim de bazen pipirikliğim tutar doğrusu. Kimi zaman evde temizliğe pipiriklenirim, kimi zaman da bir konuya. Fazlası zarar ama ne yapayım? Hadi son kelimemize geçelim. Geldik 5. yani bugünkü son kelimemize. Sesi güzel, kendisi güzel, yumurtası şifa kaynağı, şirin mi şirin bir kuştan bahsedeceğim size. Bıldırcından. Türk Dil Kurumu'na göre tavukgillerden boz renkli, benekli, yurdumuzda en çok sonbaharda eti için avlanan, etinden ve yumurtasından yararlanılan göçebe kuş anlamına sahip olan bıldırcın kelimesi Balkanlarda da aynı anlamıyla hatta söyleyişiyle de kullanılıyor. Ama özellikle Bulgarca dilinde farklı söyleyişlere sahip olduğunu hemen söylememiz lazım. Balkanlar havasıyla, insanıyla, tarihiyle ve dilleriyle çok renkli bir coğrafya. Bu çeşitlilik bıldırcın kuşunun söylenme biçimine de kuşun çıkarmış olduğu güzel sesler üzerinden yansımış. Bıldırcın yerine pıtpidik veya pıtpıdık gibi kelimeler kullanıldığını görüyoruz ki hakikaten bıldırcın kuşları sanki böyle sesler çıkarıyor, değil mi? Evet, pıtpidik bugünkü son kelimemizdi. Balkan Sözlüğü'nden şimdilik veda ediyoruz ve yeni kelimelerin heyecanıyla tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.